Kaçmayasın Rüstem. Bilmem gerekenler vardır.
Sen beni bu şeytan oyunlarına kandıramazsın.
Arslantaş. Arslantaş. Neden yaptın?
Rüstem benim yıllar evvel kaybettiğim öz kardeşimdir. Batıniler verdi bu sırrı. Affet beni kardeşim. Şimdi onu yakalamam gerek.
Gitmeyesin. Ben seni affederim Arslantaş. Ama şimdi gitmeyesin. Seni tuzağa çekerler. Gördün kardeşini. Buluruz onu gene.
Kardeşimi bir defa kaybettim. Bir daha kaybedemem. Affet kardeşim beni.
Gitmeyesin. Arslantaş. Gitmeyesin.
Sencer! Sencer! Ne oldu, iyi misin?
Aslan Taş'la Rüstem kardeş çıkmış. Onu tuzağa çekerler. Peşinden gitmemiz gerek.
Bu halde gidemezsin Sencer. Fena yara almışsın. Ok neredeyse kemiğe gelmiş.
Balaban. Ayaz, yürü biz gidelim peşinden.
Bulur onu. Tez bulur.
Bu yarayla İsfahan'a kadar gidemeyiz. Çok kan kaybedersin. Şelemzar daha yakındır. Oraya gideceğiz.